İyice yıkayıp temizlediğimiz kuşburnuları e, yıkadıktan sonra bir tencereye alıyoruz. E, üzeri e, biraz geçinceye kadar, on santim civarında geçinceye kadar su ilave ediyoruz. E, su ilave ettikten sonra bir miktar e, kaynıyor. Kaynadıktan sonra şöyle bir bakıyoruz. E, elimizle şöyle bir ezdikten sonra bu şekilde olduktan sonra haşlamayı bırakıyoruz. Kolay bir şekilde elimizle ezilmesi gerekir. Ezildikten sonra bu şekilde kaynattıktan sonra ne yapıyoruz? İyice bir e, elimizle hepsini bir eziyoruz. Robottan da geçirebilirsiniz kolay bir şekilde e, yapabilmek için. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Ben de şimdi robottan geçirip e, süzgeçten geçirmeye başlıyorum. Robottan geçirdiğim kuşburnuları şu şekilde süzgece alıp, şöyle delikli bir süzgeç olması gerekir. Bu şekilde süzgece alıp bu şekilde ovalayarak geçiriyoruz. Bu şekilde ben ovalayarak e, geçirmeye devam ediyorum. İster eldiven takın, ister elinizle bu şekilde geçirebilirsiniz. Tamamen isteğe bağlı. Biz kendimiz tükettiğimiz için ben eldiven kullanmayı sevmiyorum. Ee, bunu yaparken de eldiven yırtılıyor arkadaşlar. Ee, bir önceki yıl yapmış olduğum kuşburnularda yorum yazan arkadaşlar e, olmuş. E, hijyen olmadığını söylemişler. Biz bunu kendimiz tüketiyoruz. Satışını yapmıyorum. Ee, daha öncelerden yapıyordum. Şimdi yapmıyorum. Ee, onun için kendim elimle ellerimi temiz bir şekilde yıkadıktan sonra yapıyorum. Evim, evimizde de hamurumuzu elimizle yoğuruyoruz. Eskiden annelerimizin yaptığı gibi eldiven yoktu önceden. E, elimizle yapıyoruz. Ellerimizi tertemiz yıkıyoruz. E, onun için bu şekilde yapmaya devam ediyorum. İyice bir ovalayarak bastıra bastıra e, bastıra bastıra bu, bu şekilde bastırarak e, ve ovalayarak e, süzgeçten geçiriyoruz. Geçirdikten sonra sonraki aşamaları, püf noktaları, detayları takip etmeyi unutmayın. Süzgeçten geçirdikten sonra şu şekilde tekrar ince süzgeçten geçiriyoruz. Buna elek diyoruz biz. Bu şekilde içerisindeki amacımız içerisindeki ince e, tüyleri çıkarmak.
Evet. Buradaki şimdi bunu yapma şekli elimizle şu şekilde e, yapıyoruz. Bu şekilde ovalayarak bastıra bastıra bu şekilde yapıyoruz. Sonra arkadaşlar öyle yaptıktan sonra tekrar parmaklarımızı bu şekilde, bakın sesini duyuyor musunuz? Bu şekilde yaptıktan sonra ses çoğalıyor. Bu şekilde daha kolay süzgeçten geçirmiş oluyoruz. Bu bir püf noktasıdır. Bu şekilde yaptıktan sonra son aşamamız bu. Sonra ateşte kaynatıyoruz. Bu şekilde ben geçirmeye devam ediyorum. Bahçeye ateşimi yaktım. Ateşimi yaktıktan sonra geniş bir leğene, bu leğenimde ben e, marmelat, reçel, pekmez yapıyorum. E, iki litre su ilave ettim. iki litrenin, e, iki litre suyun ardından iki buçuk kilo şeker ilave edip kaynamaya bıraktım. Bunu aynı şekilde ocakta da yapabilirsiniz. Geniş bir tencerede bu işlemleri aynı şekilde evinizde de mutfağınızda da yapabilirsiniz. Bu şekilde ben bahçede yapıyorum. Bunu kaynamaya bıraktım. E, tamamen olgunlaşıncaya kadar kaynayacak. Kıvam alacak. Yani bal haline gelecek. Bal haline geldikten sonra kuşburnu marmelatını ilave ediyoruz. Bu şekilde kaynamaya bırakıyorum. Tamamen bal kıvamını aldı. Şimdi kuşburnunu ilave ediyorum. Kıvamı bu şekilde. Yaklaşık üç buçuk saattir kaynıyor. Tereyağımızı ilave ettik. Bir tatlı kaşığı. Şöyle üzerine biriken köpükleri alıyoruz.
Dibine kesinlikle yapışma yok. Hiç karıştırmadım. Bu şekilde kaynamaya devam ediyor. Şekerli şerbeti dibine yaptığımız için kesinlikle yapışma olmuyor. Siz de deneyin mutlaka. Kolay bir şekilde kuşburnu marmelatı yapın. Şöyle tabağıma aldım. Kıvamı bu şekilde. on dakikadır kaynıyor. Tabağa aldıktan sonra kıvamı muhteşem. Evet, bu şekilde. Şimdi kavanozlarıma koyma vakti geldi. Şişelerimizi kaynatmayı unutmuyoruz. Kapaklarımız gördüğünüz gibi e, sıfır olmalı. Bu şekilde bir püf noktası daha. Şöyle kenarlarını mutlaka e, siliyoruz ve kapağı ondan sonra kapatıyoruz. İki ileri bir geri iyice sıkıyoruz. Bu şekilde köy bahçesini takip etmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Ben doldurmaya devam ediyorum.